Son dakika oy kullanmalar daha
Kaç kişi kalmış?
Son 20 dakika. Oy kullanma bitti, daha kimse gelmez. He? Otur yok. Evet. Evet. Evet efendim, merhaba, nasılsınız?
Merhabalar.
Şimdi özür dilerim. Bir Diyarbakır milletinden Diyarbakır sahipsizdir. Bazıları idara göre yani 5 terörle milletvekili olan bir şahıs geliyor ki bir borsa seçiminde gelip burada öğlere müdahale zaten daha önce de ben duydum. Ankara'da da ne yaptığını duydum. Hani onlarca kişi de şikayet etti bana bizzat Diyarbakır'da. Bir milletvekilinin, bir iktidar partisinin bir milletvekilinin gelip burada seçimlere müdahil olması sizce yani doğru bir şey midir?
Kesinlikle yanlıştır. Sadece iktidar partisinin değil, iktidar partisinin dışındaki bütün siyasetin içerisinde yer alan kliklerin yerel yönetimlerini belirleyen seçimlerin kaderini tayin etmesi yanlıştır.
Evet. Aynen siyaset. Evet.
Çünkü yerelin kendi seçmenleriyle, kendi tabanlarıyla kendini temsil etmesi gerekmektedir.
Evet, maalesef ben de burada yapacağım. Evet arkadaşlar, artık anlatmaya gerek yok. Burada belli. Şimdi ben geldim, çekeceğim vekili. Maalesef burada bir emek haksızlığı var. Hani burada yoksa